Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız üç yüz sekiz. Gel ee, Semih kardeş. Arkadaşlar debriyaj tam bitmiş. Artık perçinlere dayanmış. Biraz daha gitse araç yolda kalacak. Bak gördüğünüz gibi baskıya sürtmüş. Yeni parçamız gördüğünüz gibi perçinler daha çok uzakta. Valyo arkadaşlar. Bu araçlarda Valyo arkadaşlar.
İndireyim mi?
Bu araçlarda Valyo. Biz orijinal takarız. Kafamız ağrımaz arkadaşlar. Baskımız da burada. Arkadaşlar bu arabayı sökerken kaloriferin arkadan gelen, turbonun, egzozun arkadan gelen cıvata tam bir baş belası.
Tamam başlayalım.
Marşın cıvataları her arabada marş sökülmüyor, bu arabada sökülüyor. İşçilik fiyatı verirken bu araçlara biraz daha dikkat edelim arkadaşlar. Biz bir fiyat verdik. Neyse artık şaşmaz. Ama bu araçlar arkadaşlar gerçekten zor araçlar. Bir de arada travez var. Şanzıman üzerinde bıraktık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.